Enerji kimlik belgesi nedir arkadaşlar? Bu enerji kimlik belgesi olarak kanunun artık alması zorunlu oldu hep tüm binalar için. Bu enerji kimlik belgesi olayında da yapan belli başlı firmalar var arkadaşlar. Yani sizin uğraşmanıza gerek yok. Belli bir firmayla anlaşın. Zaten daire başı 40 lira gibi bir ücreti var. Ben yakın zamanda yaptırdım, daha bir ay oldu. 40 lira daire başı ücreti toplayın abi apartman sakinlerinden. Daha sonra başvurun. Yaklaşık bir ay içerisinde enerji kimlik belgeniz kapınıza ayağınıza kadar geliyor. Şimdi arkadaşlar bu bildiğiniz bu buzdolaplarının üstünde yazan sınıflandırma gibi apartmanın verimliliğini sınıflandırıyor. A'dır, B'dir, C'dir, yaktığı doğalgaz mı, neyle ısınıyorsa ona göre. Yani bu şöyle zorunlu oldu. Söylenenler doğru çıkarsa enerji kimlik belgesi olmayan daireler satılamayacak, kiralanamayacak. Bunlar noterde değil de işte noterden sonra ne tapuda alsatta sıkıntı yaratacak arkadaşlar. Yani almanızda fayda var. Bunu ben başvurdum, geldi arkadaşlar. Benden ne istediler? İşte apartmana ait bilgileri istediler. Ortalama olaraktan bir ay süre zarfında bütün her daire için özel enerji kimlik belgesi çıktı. Bir tane de büyük panoya asmak üzere bir enerji kimlik belgesi verdiler. Onu oraya astım. Bütün dairelere de birer tane bunlardan verdim. Göründüğü üzere üstünde hani isim olarak değil de daire 8, daire 6, daire 5 şeklinde yazıyor arkadaşlar. Enerji kimlik belgesi olayında da söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.